bir Haziran iki bin dokuz Air France'a ait Airbus A üç yüz otuz tipi yolcu uçağı Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinden Fransa'nın başkenti Paris'e doğru havalanıyordu. Uçuş numarası A F dört yüz kırk yedi idi. Uçakta iki yüz on altısı yolcu, on ikisi mürettebat olmak üzere iki yüz yirmi sekiz kişi bulunuyordu. Her şey normal seyrinde görünüyordu. Ancak o gece sivil havacılık tarihinin en karmaşık kazalarından biri yaşanacaktı. Uçak Brezilya'nın kuzeydoğusundaki Fernando de Noronha adası üzerindeyken hava trafik kontrolüyle son kez iletişim kurdu. Bundan kısa bir süre sonra radar ekranında uçak kayboldu. Kimse nereye gittiğini bilmiyordu. Uçak birkaç saat sonra Atlantik Okyanusu'nun ortasında tamamen yok olmuştu. Daha sonra uçağın Atlantik Okyanusu'na düştüğü tespit edildi. Bu olay Air France tarihindeki en büyük can kaybıyla sonuçlanan uçak kazasıydı. Olayın ardından hemen arama çalışmaları başlatıldı. Brezilya Hava Kuvvetleri, Fransa Donanması, Amerikan deniz araçları ve sivil gemiler binlerce kilometre karelik bir alanda arama yaptı. Aramaların ilk haftasında uçaktan geriye kalan bazı parçalar bulundu. Koltuk minderleri, kargo konteynerleri ve okyanusa yayılmış yakıt sızıntıları. Ancak asıl cevapları barındıran uçuş veri kayıt cihazları yani kara kutular tam iki yıl boyunca bulunamadı. Kazanın nasıl gerçekleştiğini anlamak için ilk ipuçları uçağın gönderdiği otomatik sistem mesajlarında saklıydı. Bu mesajlar uçaktaki bilgisayarlar tarafından otomatik olarak Air France merkezine gönderilmişti. Kayıtlara göre uçakta kısa aralıklarla bir dizi hata uyarısı oluşmuştu. Otomatik pilot devreden çıkmış, hız göstergelerinde tutarsızlıklar başlamış ve sistemler geçersiz hız bilgisi raporlamıştı. Kazanın kilit noktası da işte bu oldu. Pitot probu, yani diğer adıyla pitot tüpü adı verilen uçağın hızını ölçen küçük sensörler buzla tıkanmıştı. Tropikal fırtına bulutlarının içindeki buz kristalleri bu sensörlerin düzgün çalışmasını engellemişti. Sonuç olarak kokpitteki üç hız göstergesi birbirinden farklı değerler göstermeye başladı. Otomatik pilot bu tutarsızlığı fark edince devre dışı kaldı.
O andan itibaren uçağın kontrolü tamamen manueldi ve pilotlara geçmişti. Ancak yüksek irtifada seyir halindeyken otomatik pilotun aniden devreden çıkması ve hız göstergelerinin güvenilmez hale gelmesi mürettebatı tamamen hazırlıksız yakaladı. Airbus A üç yüz otuz gibi model uçaklarda otomasyonun güvenilirliği o kadar yüksek ki pilotlar genellikle uzun süre manuel uçuş yapmadan görevlerini sürdürebiliyorlar. Bu da ani manuel kontrol durumlarında stresin ve belirsizliğin artmasına neden olmuştu. Kokpit ses kayıtları bu anlarda büyük bir kafa karışıklığı yaşandığını gösteriyor. Birinci pilot uçağı kontrol ederken hız göstergeleri tutarsız olduğu için uçak düşüyor mu, tırmanıyor mu sorusu net şekilde cevaplanamıyordu. Hız kaybolunca bilgisayarın bazı koruma sistemleri de devreden çıktı. Pilotlardan biri güvenli olduğunu düşünerek uçağın burnunu yukarıya çekti. Ancak bu hareket uçağın stall denilen yani aerodinamik kaldırma kaybına girmesine yol açtı. Yüksek irtifada stall durumu son derece tehlikelidir. Çünkü o yükseklikte hava daha incedir, kaldırma kuvveti daha düşüktür ve klasik stall kurtarma manevraları eğitimlerdeki kadar kolay uygulanamaz. Kayıtlara göre uçak dakikalar boyunca burnu yukarı pozisyonda, kanatlar havada süzülerek ama aslında düşüş halinde kaldı. Pilotlar ise o an hala uçağın hız göstergelerinden emin değillerdi. Göstergelerin tutarsızlığı pilotların da kriz anında kafasını karıştırmıştı. Kaptan pilot olayların başlamasından kısa bir süre sonra dinlenme odasından kokpite geri döndü. Ancak bu durum o kadar hızlı gelişmişti ki müdahale etmekte zorlandı. Üç pilot da aynı anda uçağın kontrolüne dair komutlar veriyordu. Ancak Airbus sistemlerinde aynı anda verilen ters kumandalar birbirini etkisiz kılabiliyordu. Yani bir pilot burnu aşağı iterken diğerinin burnu yukarı çekmesi uçağın hiçbir şekilde toparlanamamasına neden oluyordu. Yaklaşık üç dakika otuz saniye süren bu kontrol kaybı boyunca uçak otuz beş bin fit irtifadan on bin fitin altına düşmüştü. Hız göstergeleri yeniden doğru çalışmaya başlamıştı ama artık çok geçti. Sürekli irtifa kaybeden uçak Atlantik Okyanusu'na saatte iki yüz yetmiş kilometre hızla çarptı. Tüm yolcular ve mürettebat orada hayatını kaybetti.
Kaza sonrasında yürütülen soruşturma tarihin en karmaşık teknik analizlerinden biri oldu. Okyanus tabanındaki kara kutular tam iki bin on bir yılında bulunmuştu. Kara kutular bulunduğunda olayın bütün detayları aydınlandı. Verilere göre pitot proplarının buzla tıkanması otomatik pilotun devreden çıkmasına neden olmuştu. Ancak asıl trajik zincir bu teknik sorunun ardından gelen insan hatalarıyla birleşince olmuştu. Pilotlar hız kaybının geçici olduğunu bilseler bile yüksek irtifada stall yaşandığında nasıl bir tepki verilmesi gerektiğini tam olarak uygulayamamışlardı. Yani burun aşağı bastırmak ve irtifayı kaybederek kaldırımı yeniden kazanmak yerine refleks olarak burnu yukarı çekmişlerdi. Bu hareket uçağı hızla havada tutmaya değil daha da düşürmeye sebep olmuştu. B E A yani Sivil Havacılık Güvenliği Soruşturma ve Analiz Bürosu raporu olayın ardından önemli bir dizi rapor yayımladı. Bunların başında pitot proplarının daha dayanıklı modellerle değiştirilmesi, pilotların yüksek irtifa, stall senaryolarında gerçekçi simülasyonlarla eğitilmesi ve kokpit içinde iletişimin güçlendirilmesi geliyordu. Raporda mürettebatın stres altında karar alma süreçlerinin sistem alarmlarının yoğunluğu nedeniyle bozulduğu da özellikle vurgulandı. Kazanın ardından havacılık sektörü bu dersleri hızla uygulamaya koydu. Airbus, pitot probu üreticilerini değiştirdi ve tüm A üç yüz otuz filosuna yeni sensörler takıldı. Havayolu şirketleri pilot eğitim programlarını yeniledi. Özellikle otomatik pilotun devreden çıktığı anlarda nasıl davranılması gerektiği konusu yeniden ele alındı. Air France dört yüz kırk yedi uçak kazası, teknolojik bir sistemin ne kadar gelişmiş olursa olsun insan faktöründen tamamen bağımsız olamayacağını kanıtladı. Havacılıkta otomasyona güven kavramı yeniden sorgulandı. Çünkü o gece uçak kendi başına uçmayı çok iyi biliyordu. Fakat sensörlerden gelen birkaç yanlış bilgi tüm sistemin çökmesine yetmişti. Kazanın hukuki boyutu da yıllarca sürdü. Air France ve Airbus hakkında dava açıldı. Ancak nihayetinde mahkemeler doğrudan suçlayacak bir ihmal tespit edemedi. Bunun yerine sistemsel hataların ve eğitim yetersizliklerinin bir araya gelmesinin trajik bir sonucu olduğu kabul edildi. Air France dört yüz kırk yedi kazası modern havacılık tarihinin bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Bu olaydan sonra pilot eğitimi, sistem tasarımı ve uçuş güvenliği alanlarında büyük reformlar yapıldı. Birçok uzman bu kazadan çıkarılan derslerin gelecekte yüzlerce hayatı kurtardığını söylüyor. Ve belki de en önemli ders şu: teknoloji insan hatasını tamamen ortadan kaldıramaz. Ancak insan teknolojiyi anlamayı ve gerektiğinde ona liderlik etmeyi öğrenebilir. Air France dört yüz kırk yedinin hikayesi tam da bu dengenin önemini hatırlatıyor.